Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün sizlerle 6. sınıf İngilizce 2. yazılıdan 100 almak için çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, geçen hafta yayınladığım İngilizce yazılarımızı da lütfen izleyin. Bunu ilave olarak bu hafta yazılısı olan, yarın yazılısı olanlar için veya pazartesi salıya kalmış olanlar için hazırlıyorum. Genel bir tekrar anlamında geniş bir yazılımız olacak. Fakat öncelikle sevgili öğrencilerim, Zeynep ve Mehmet adında ikinci öğrencimiz sürekli bana YouTube'dan yazıyorlar. Selam gönderin, selam gönderin diye. Normalde göndermeyeceğim ama aşırı ısrar ettikleri için <laughs> gönderiyorum. Sizleri seviyoruz. Hepinize selam gönderiyorum. İnşallah ileride canlı yayınlar yaparız. Oralarda yorumlar yazarsınız, okurum. Ama şu an canlı yayın yapmadığım için bu şekilde size selam göndermiş olayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet sevgili öğrencilerim, gelelim yazılımıza. Evet, şimdi aşağıda verilen yiyecek ve içecekleri isimlerini yazacağız sevgili öğrencilerim altlarına. Evet, burada ilk resmimizde ne görüyorsunuz? Tereyağı görüyorsunuz. Evet, nedir sevgili öğrencilerim tereyağımız? Evet, butter değil mi? Evet, F olarak yazıvereyim. Uzun uzun olmasın. Butter tereyağımız. Evet, burada ne görüyorsunuz sevgili öğrencilerim? Bir pankek görüyorsunuz değil mi? Evet, pankekimiz D. Bakın bunun altını sizler güzelce yazın sevgili öğrencilerim pankek diye. Çünkü yazılışlarını pancake yazıyor bakın. Çocuklar bunu yanlış yapabilir. Evet, yazarak elimiz alışalım sevgili öğrenciler. Evet, burada zaten klasik yumurtamız var. Yumurtamız da A'da olduğu gibi değil mi? Ek yumurtamız. Evet, simitimiz bagel nerede? Bakın burada B'deymiş. Bagelimizi de yazalım. Evet, burada da mısır gevreğimiz nerede? Cereal. Evet, burada. Bu da nedir? G'dir. Evet sevgili öğrenciler, bunların isimlerini lütfen sizler altlarına yazınız. Evet, sıfatların karşılaştırma halleri, bunları yapacağız şimdi. Evet, İstanbul is blah blah than Ankara. Ankara'da neymiş bakın, crowded, daha kalabalıkmış. Kalabalık kelimesi uzun olduğu için sevgili öğrencilerim nasıl yazıyorduk? More crowded, daha kalabalıktır şeklinde yazıyorduk. Evet, iki my brother Peter, evet neymiş? Peter is blah blah than Robert. Old, yani daha yaşlı yazacakmışız. Old kelimesi sevgili öğrencilerim tek seferde söylenen kısa olduğu için bakın older than Robert. Biraderim Peter neymiş? Robert'tan daha yaşlıdır diye söyleyecekmişiz. Sevgili öğrencilerim, Sydney is blah blah than Moscow. Hot, evet sıcaktır diye söyleyecekmişiz. Sydney Moskova'dan daha sıcaktır nasıl söyleyeceğiz? Hotter diye değil mi sevgili öğrencilerim? Daha sıcaktır. Evet, English is blah blah than French. Evet, İngilizce Fransızca'ya göre easy, daha kolay. Evet, nasıl yazıyorduk? Bakın sondaki y düşüyordu. Easier şeklinde daha kolaydır diye yazacağız. I think a big city is blah blah than a small town. Neymiş? Good. Evet, daha İyi diye söyleyeceğiz. Bu da dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Düzensiz olduğu için tamamen ne yapıyordu? Değişiyordu sevgili öğrencilerim. Nasıl yazıyorduk bunu? Better, daha iyi şeklinde bakın düzensiz fiil olduğu için ne oluyor? Tamamen değişiyordu sevgili öğrencilerim. Buna dikkat edelim. Evet, büyük şehirler yani küçük kasabalardan daha iyidir anlamında yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi de hava durumlarını ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Eşleme yapacağız, altlarına isimlerini yazacağız. Evet, burada zaten görüyorsunuz. Ne görüyorsunuz hemen sevgili öğrencilerim? Evet, yağmurlu olduğu için ne yapıyoruz? Rainy diye yazıyoruz. Burada biraz kaymış ama güneş var değil mi? Güneşli şeklinde sunny yazacaksınız. Evet, burada yağmur zannettim ama sanki evet kar var sevgili öğrencilerim. Buraya da karlı şeklinde yazıyoruz. Snowy. Evet, burada parçalı bulutlu, cloudy değil mi? Bulutlu şeklinde yazacağız. Burada evet şimşek, yıldırım neydi sevgili öğrencilerim? Lightning'ti. Evet, burada da bakın rüzgardan uçuyor şemsiyesi. Bunu da rüzgarlı şeklinde nasıl yazacağız sevgili öğrencilerim rüzgarlıyı da? Evet, windy şeklinde yazacağız sevgili öğrencilerim. Şunu da düzeltelim biraz daha. Evet. Evet sevgili öğrencilerim, şimdiki zamana göre kelimelerimizin çekimlerini yazacağız. Dikkat edelim, bunda biraz zorlanabilirsiniz. The people, insanlar, blah blah wait, bakın bekliyor yapacağız. In a line in front of the cinema. Sinemanın önünde sırada insanlar bekliyormuş. Bakın insanlar nasıl yazacağız? Çoğul olarak are waiting. Bakın ing takısını, ing takısını ekleyeceksiniz. İnsanlar are waiting şeklinde yazacaksınız. My mother, bakın bunu is olarak yazacaksınız. Not proper. Evet, hazırlamıyormuş. The suitcase for the holiday. Evet, tatil için valizini hazırlamıyor. Bakın not proper dediği için my mother isn't değil mi sevgili öğrencilerim? Isn't preparing, ing takısını ekleyeceksiniz. The policeman blah blah. Evet, traffic at the moment. Şu anda ne yapıyor? Trafiği düzenliyormuş, yönetiyormuş. Evet, tek bakın polis olduğu için is yazacağız. Çoğul olunca are yapıyorduk. Directing şu an olduğu için ing ekliyoruz. Şu an trafiği yönetiyor, ayarlıyor sevgili öğrencilerim. A woman kadın. Evet, ne yapıyor? The street casino şeklinde. Evet, burada bunlara takılmayalım. Evet, a woman bir kadın dediği için ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Is olacak ve ing takısını getireceğiz. Evet, bakın is ekliyorum ve feet kelimeye ing takısını ekliyorum. Evet, burada I dediği için bakın is değil artık ne olacak? Am olacak. Watch da ing ekleyecek. Watching olacak sevgili öğrencilerim. Evet, I am watching. İzliyorum. Şu an değil mi sevgili öğrencilerim? Evet. Nazlı bakın yine tek kişi olduğu için, çoğul olmadığı için is getireceğiz. Ve drink'e de pardon drink. Evet.
Drinking şeklinde ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Evet. Yazmış olacağız. Evet. Nazlı bakın. Is ekini ekliyoruz ve drinking şeklinde bakın. Kelimeye ing takısı ekliyoruz. Bu kadar kolay. Ali and Ahmet. Bakın çoğul olunca ne yapacağız? Hemen are getireceğiz artık ve kelimeye play'e de playing ing ekleyeceğiz. Bakın soru kalıbı olduğunda sevgili öğrencilerim ne yapıyoruz? Am, is, are'ı başa geçiriyorduk. Bakın you dediği için başa bu sefer ne gelecek sevgili öğrencilerim? Evet. Are you değil mi? Is tekilerde, you'larda, they'lerde ne yapıyorduk? Are getiriyorduk. Are you? Bakın live varsa yaşam, yaşamak. Live'e eklediğimizde ne oluyor? E düşüyor. Living şeklinde. Ing takısı ekleyeceğiz. Daha sonra a student, öğrenci, bakın sit dediği için ing takısı getireceğiz. Is'imizi ekleyeceğiz. Fakat sit'te ne oluyor sevgili öğrencilerim? Bir tane daha T örüyor değil mi? Sitting değil, sitting şeklinde olacak sevgili öğrencilerim. Evet, we çoğul olduğu için yine ne olacak? Bakın are gelecek. Fakat not olduğu için aren't şeklinde yapacağız ve drink'e ing ekleyeceğiz. Drinking şeklinde ne yapacağız? Şimdiki zamanı bu şekilde yazacağız sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi some ve any tekrar yapacağız. Bakın I haven't olumsuzlarda got some mı any mi pizza. Pizza hiç sahip değilim olacak. Any'yi ekleyeceğiz olumsuzlarda. There is some mı any mi cheese, bakın peynir on the table. Biraz peynir dediğimiz için ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Some mı any mi? Some'ı getireceğiz değil mi? Some işaretleyeceğiz. Evet, would you like kalıbı sorularda any'yi getiriyoruz fakat would you like kalıbı some'la çok fazla kullanılıyor sevgili öğrencilerim. Some'ı getiriyoruz. Evet. Have you got some any cakes? Bakın burada da some mı any mi soru kalıbına geldiğinde genelde neydi zaten? Any'yi getiriyorduk. Ve Suzan has got some any. Bakın muz. Evet. Biraz muza sahipmiş Suzan'ımız. Any değil, ne yapacağız? Some getireceğiz sevgili öğrencilerim. Genelde any'yi biz sorularda ve olumsuzlarda ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. Would you like kalıplarında da some'ı kullanıyoruz. Buna dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim. Zorlanacağımız konulardan bir tanesi how much ve how many kalıbı. How much ve how many de how much ne demekti? Ne kadar demekti. How many de kaç tane demekti. Yani sayılabilenlerde how many, sayılamayanlarda how much gibi düşünerek bunları yapacağız. Bakın çorba sayılamayacağı için kaç tane çorba demeyiz. Evet, ne kadar çorba diyeceğimiz için ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Evet, how much soup diyeceğiz değil mi? Tabakta ne kadar çorba var diye sorarken how much ne kadar, kaç tane çorba demeyiz değil mi? Evet, mekanik tamirci bu sayılabilir bir şey olduğu için how many mechanics are there in it, pardon, kaç tane tamirci derken kaç tane bakın diye many diye yazacağız. Evet, dust on the chair, bakın sandalye üzerindeki tozları kaç tane deyip sayarak yapmayacağız değil mi? How much ne kadar toz var deriz. Kaç tane toz var demeyiz. Pencil, bakın kalemler sayılabilir olduğu için Ne yapacağız? How many, kaç tane kalem diyeceğiz. Arabalarda yine how many, kaç tane olduğu için yapacağız. Sonra bakın zaman, zaman bir, zaman iki diye saymayacağımız için bunu da sevgili öğrencim ne yapıyoruz? How, evet, much şeklinde sayılama, ne kadar zamanımız var sevgili öğrencilerim. Evet, öğrenciler bakın sayılabilir. Bunları da how many şeklinde dolduracağız. Evet, para da bakın bir para iki para diye saymıyoruz değil mi? Para da ne kadar diye soruyoruz değil mi? Kaç tane para diye sormuyor. Ne kadar para dediğimiz için buna da sevgili öğrencilerim how much getireceğiz. Evet sevgili öğrencilerim, İzmir'in sıcaklığı ilgili sıcaklık sorma sorularımız. What is the weather like in İzmir? İzmir'de hava nasıl diyor bakın. Güneşli değil mi sevgili öğrencilerim? It is sunny şeklinde cevaplayacağız. What is the temperature in İzmir? İzmir'deki hava sıcaklığı ne diye soruyor. Bunu da sevgili öğrencilerim bakın 18 dereceymiş. Evet, it is, evet, nasıl cevaplayacağız? Okumamız 18 degree, derece şeklinde. 18 derece şeklinde. Evet, Erzurum için how is the weather in Erzurum? Erzurum'da hava nasıl diye soruyor. Havamız nasıl sevgili öğrencilerim? Evet, bakın üşüyor değil mi? Cold. It is cold. Soğuk diye söyleyeceğiz. What is temperature in Erzurum? Sıcaklık derecesini sorduğunda da bakın bu sefer sıcaklığımız sevgili öğrencilerim minus 12 diye. Yani eksi, bakın buna dikkat edelim. Eksi 12 degree, eksi 12 derece Erzurum'da. Trabzon bakın what is the weather like in Trabzon? Trabzon'da hava nasıl diye söylediğinde de sevgili öğrencilerim it is bakın yağmurlu olduğu için it is rainy şeklinde dolduracağız. Evet, burada sevgili öğrencilerim bir metin verilmiş. Metinle ilgili sorular sorulacak ve bunları true false, yanlış doğru diye işaretleyeceğiz. Hi, my name is Lily. Evet, benim adım Lily. I am 6. Evet, sixth grade student. 6. sınıf demiş. My family and I live in a house with garden in Bibury, England. İngiltere'de bahçeli bir evde yaşıyorlarmış ailesiyle sevgili öğrencilerim. It is small town. Küçük bir kasabaymış orası. It is a quiet and lovely place. Sessiz ve sevimli bir yermiş. Today is sunny. Hava bugün. Today is bugün Sunday, pazar, and everybody, herkes, is at home. Evdeymiş herkes. Everybody is doing something different now. Şimdi herkes farklı bir şeyler yapıyor. My father, babası ne yapıyormuş? Bak Lily değil mi? Ben Lily dedi. Lily'nin babası Tom'muş. Is reading newspaper. Gazete okuyormuş. My mother, annesi Sally, is washing the dishes. Bulaşıkları yıkıyor. Evet sevgili öğrencilerim. My elder sister. Evet, kız kardeşi Mary is listening to music. Mary müzik dinliyor. Büyük kız kardeşi. My little sister, küçük kız kardeşi Jane de sleeping, uyuyormuş. On her bed, yatağında. And I am, ben yani Lily de doing my homework now. Şu an ödevlerimi yapıyorum diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. Tom is reading a book now? Tom şimdi kitap mı okuyor sevgili öğrencilerim? Bakalım Tom ne yapıyordu? Bulalım Tom. Tom is reading newspaper. Bakın gazete okuyordu. Kitap okumuyordu sevgili öğrencilerim. O zaman buraya ne yapacağız? False yapacağız sevgili öğrencilerim. Lily's family live in house with garden. Nasıl? Bahçeli bir evdeydi değil mi Lily'nin ailesi? Bu bilgi doğrudur. Buna true yazıyorum sevgili öğrencilerim. Evet, Mary is sleeping on her bed now. Evet, Mary ne yapıyormuş? Yatağında şu an yatıyormuş. Doğru mu sevgili öğrencilerim? Bakalım. Evet. Mary'yi bulalım sevgili öğrencilerim. Babası. Evet, Sally öldür. Evet, Mary is listening to music. Bakın, Mary is listening to music. Mary ne yapıyormuş? Müzik dinliyormuş. Yatağında yatmıyormuş. Burası da yanlıştır sevgili öğrencilerim. Lily is doing her homework now. Şu an bakın I am doing my homework now. Ne yapıyordu şu an? Ödevlerini yapıyordu. Burası doğrudur sevgili öğrencilerim. Evet. Lily's mother, annesi washing the dishes now. Annesi de ne yapıyordu? Zaten bulaşıkları yıkıyordu. Sally is washing the dishes zaten burada yazmış. Bu da doğrudur sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi sayılabilen sayılamayanlarla ilgili sorularımız vardı. Şimdi bunlara bakalım. Şimdi yukarıda verilenlerden hangileri sayılabilir? Ben sayılabilenleri işaretlerim. Geri kalanlar sayılamaz olacak. Siz de buna göre yaparsınız. Şimdi sevgili öğrencilerim, baktığımız zaman sayılabilir olanlar, bakın süt, peynir bunlar sayılamaz. Orange, portakallar sayılabilir. Su sayılamaz. Muffin, evet bu kekimiz sayılabilir. Evet, bagel, simitimiz sayılabilir. Bakın para da şuna dikkat edelim. Para bir para iki para değil. Değerini sormuyor. Sayılıp sayılamaması olduğu için para da sayılamaz. Olive de sayılamaz. Sevgili öğrencilerim. Fruit juice, meyve suları, sosis. Evet, burada ne yapabiliriz? Sosisi sayabiliriz sevgili öğrencilerim. Rice, evet pirinç, pilav, reçel ve burada da bir de yumurta var. Bunlar sayılabilir. Bu işaretlerim sevgili öğrencilerim countable yani sayılabilir, uncountable. Bu sayılamayanlarda bir de şuna dikkat edelim. Kalanların hepsi burada olacak. Bir de sadece şu bread'e, ekmeğe dikkat edelim. Ekmek de somun gibi 1, 2, 3 sanki sosis gibi sayabiliriz diye düşünebilirsiniz. Fakat ülkeden ülkeye değişiklik gösterdiği için öğretmeniniz ikaz etmiştir. Bu da nedir? Bakın U yazıvereyim uncountable diye. Bu da sayılamaz sevgili öğrencilerim. Sayılabilir olan kısma bizler sadece bakın orange, muffin, bagel, evet sosis ve egg. Sadece bunları 5 tanesini 1, 2, 3, 4, 5 tanesini buraya yazacaksınız. Geriye kalanların tamamı uncountable yani sayılamayanlardandır sevgili öğrencilerim. Öğrencilerin şaşırdıkları genelde money ile bread ekmek oluyor. Bu ikisi sayılamayanlar kısmında olacak. Lütfen buna dikkat edelim. Diğerlerini zaten sayılıp sayılamayacağını kendiniz de bulabilirsiniz. Ve sevgili öğrencilerim buraya 100 yazıyorum. İnşallah 100 alırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.